Merhaba, biraz geriden gelmiş olsak da Ocak ayı tavsiyelerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tavsiyelerin hiçbirinde spoiler yok. O nedenle rahatlıkla izleyebilirsiniz. Gerekli tüm linkler de açıklama kısmında yer almakta. Gelin şimdi hep beraber bu ayki tavsiyelere bir göz atalım. Bildiğiniz üzere yakın bir zamanda E-Devlet uygulamasında çok ilginç bir özellik çıktı karşımıza. Özellikle soy ağacını merak eden kişiler için harika olan bu uygulamada bin sekiz yüzlü yılların ortalarına kadar giderek büyük büyük baba ve annelerinizin kim olduklarını ve nerede doğduklarını görebiliyordunuz. Bazılarımız için adını sanını bile duymadığımız bu büyük büyük akrabalarımıza ait bilgiler ilginç bir heyecan yarattı bünyemizde. Sahi geçmişimizi ne kadar biliyor ya da genetik materyalini taşıdığımız bu akrabalarımızın kaçını tanıyorduk ki? İşte bugün sizlerle paylaşacağım film tam da bu meseleyi müthiş bir ustalık ve sorgulamayla ele alıyor. S B T serisinde bu ay sizlerle paylaşacağım film bir animasyon filmi. Animasyon türü her ne kadar çocuklar için yapılıyor gibi gözükse de birçok yetişkine de ne kadar kuvvetli hitap ettiğini gösteren çokça örnek bulunmakta. İşte bugün sizlerle paylaşacağım film bu örneklerin en kaliteli olanlarından biri. Eğer animasyon sevmiyorum diyen biri varsa bu filme bir şans vermesini öneririm. Filmimizin adı Coco. Pixar tarafından üretilen bu harika animasyon ülkemizde Ocak ayında vizyona girdi. Yani çok yeni. Coco'yu sadece anne babaların çocuklarıyla gidebileceği bir film olarak görenler yanılıyor olabilir. Zira karşınızda harika derinlikte bir felsefenin işlendiği çok sağlam bir kurgu var. Animasyonumuz Meksika topraklarında geçiyor. Ernesto de la Cruz ülkenin en önemli gitar sanatçılarından birisidir. Diğer taraftan çocuk karakter olarak karşımıza çıkan Miguel de la Cruz'a hayrandır ve tek hayali onun gibi gitar çalmaktır. Yalnız yıllardır ayakkabıcılık yapan Miguel'in ailesi özel bir nedenden dolayı müzikten nefret eder ve Miguel'in gitar çalmasına asla izin vermez. İşte çoğumuzun yaşadığı bu paradoks ile başlıyor filmimiz. Hayallerimiz mi yoksa ailemiz mi? Gerçekten zor bir soru ama bana kalırsa bu soruya verilebilecek en güzel cevap verilmiş. Normalde karşımıza çıksa kamu spotu izlenimi verecek olan bir mesajın bu kadar naif işlenmesi de ayrı bir zeka ürünü. Film ile ilgili önemli tavsiyeler. Filmi kesinlikle orijinal dilinde izleyin. Film ile ilgili hiçbir yorum okumayın. Hatta filmin fragmanını bile izlemeyin. Zira önce fragmanı sonra filmi izleseydim bu derece keyif almazdım. Ve en önemli not. Yaşınız ve pozisyonunuz ne olursa olsun filmi izlerken bazı sahnelerde gözyaşlarınızı tutamayacağınızı bilin, ortam ve koşullarınızı ona göre ayarlayın.
İnsanlık olarak Şubat ayında oldukça ilginç bir deneyim yaşadık. SpaceX şirketinin ürettiği Falcon Heavy isimli roket Mars'a doğru yolculuğuna çıktı. Bu yolculuğun en ilginç noktalarından biri de roketle beraber uzaya fırlatılan Elon Musk'ın Tesla Roadster spor arabasıydı. İnsanlık tarihi açısından inanılmaz heyecan verici bir dönüm noktası olan bu olay üzerinde konuşulacak çok fazla şey olmasına rağmen biz bugün sadece Tesla Roadster ile ilgileneceğiz. Arabanın koltuğunda oturan bir astronot maketi ve ön panelde yer alan paniğe kapılmayın yazısı ilk dikkatimizi çeken unsurlar. İşte bugün sizlerle paylaşmak istediğim kitap şu anda uzay boşluğunda dolaşmakta olan bu arabanın torpido gözünde bir havlunun yanında yer almakta olan kitap. Kitabımızın adı Otostopçunun Galaksi Rehberi. Sadece Elon Musk'a değil birçok insana ilham veren çok ilginç bir kitap. sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde B B C Radyo dörtte saat yirmi iki otuzda radyo oyunu olarak ilk bölümü yayınlanan bu hikaye sonrasında hiç kimsenin hayalini kuramayacağı bir efsaneye dönüşecekti. Radyo oyunları o kadar çok ilgi gördü ki daha sonrasında bu hikayeler kitaplaştırıldı. İlginin büyüklüğü devam serilerinin yazılmasına ve beş kitaplık harika bir eserin ortaya çıkmasına neden olmuştur. beş kitabın yer aldığı oldukça kalın olan bu kitap, Arthur Dent'in evinin saçma sapan bir neden ile yıkılacağını öğrenmesiyle başlar. Ama keşke her şey bununla sınırlı kalsa. Zira birkaç saat geçmeden Dünya adlı bu mavi gezegen galaksiler arası bir yol inşaatı nedeniyle ortadan kaldırılacaktır. Bu kitap sayesinde hayatın anlamının niye kırk iki olduğu ve uzayda dolaşan bir otostopçu için havlunun ne kadar gerekli bir malzeme olduğunu öğreneceksiniz. İşte zaten bu gerekliliktir Tesla Roadster'ın torpido gözünde bir havlu olmasına neden olan. Bilim kurguyu alışılmadık bir mizah diliyle harmanlayan Douglas Adams sizi inanılmaz bir yolculuğa çıkaracak. Bu kitap ile ilgili söylenebilecek yüzlerce şey varken benim vurgulayacağım nokta tek. Bu kitabı ya çok seveceksiniz ya da çok ciddi bir vakit kaybı olduğunu düşüneceksiniz. Ne yazık ki ortası yok. Bugün sizinle paylaşacağım dizi ilk sezonu bundan tam on beş yıl önce yayınlanmış garip bir komedi dizisi. Üzerinden bu kadar yıl geçmiş olmasına rağmen dizinin kullandığı dilin zamanı için ne kadar absürt olduğunu şu an bile hissedebiliyorsunuz. Dizimizin adı Arrested Development. Karakterlerin inanılmaz garip oluşu, kamera kullanımı ve çekimlerin farklılığı ilk başta izlemenizi zorlayan unsurlar olsa da dizinin bu garip diline zamanla alışıyorsunuz. Oldukça zengin bir ailenin en normali ve sorumluluk sahibi tek üyesi olan Michael, Babasının dolandırıcılık suçundan hapse atılmasıyla ailesinin tüm sorumluluğunu bir anda üzerinde bulur. Artık paraları yoktur, aileyi ve şirketten kalanları toparlamak ise oldukça zor görünmektedir. Dizinin kullandığı dilin absürtlüğünü sezonların yayınlanma tarihlerinde de görebilirsiniz. iki bin üç ve iki bin beş yılları arasında ilk üç sezonu yayınlanan dizinin dördüncü sezonu tam sekiz yıl sonra iki bin on üç yılında yayınlanmıştır. Dizinin beşinci sezonu ise beş yıl aradan sonra iki bin on sekiz yılında yayınlanacaktır. Eğer komedi anlamında farklı bir tat yakalamak isterseniz bu diziye bir göz atmanızı öneririm. Bugün sizlerle paylaşacağım şarkı The Pierces adlı gruba ait. Alison ve Catherine Pierce adlı iki kız kardeşten oluşan bu grubun en bilindik şarkısı zamanı için oldukça önemli bir dizi olan Gossip Girl'de yayınlanan Secret adlı şarkıdır. Ama bugün benim sizlerle paylaşacağım şarkı grubun bir başka şarkısı. Bu şarkıyı seçme nedenim tümüyle kenarda köşede kalmış ve pek de duyulmamış olmasından kaynaklı. Şarkının adı The Good Samaritan. Bir şans verin. Belki de hoşunuza gider. Umarım Ocak ayı tavsiyelerim hoşunuza gitmiştir. Sizlerden ricam yapacağınız yorumlarda spoiler kullanmamanız. Unutmayın, paylaştığım tüm tavsiyelere ait ilgili linkler aşağıdaki açıklama kısmında yer almakta. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.